Merhaba, ben İrem Çamlıca. Bugün size İstanbul Kanatlarımda resim serisini anlatacağım. Bu seride renkler ve imgeleri kendime has çizimlerimle birleştirip hayali kanatlarla İstanbul'u sırtlayarak sizi kainata doğru bir yolculuğa çıkarıyorum. Serilerim arasında mikrodan makroya uzanan kainat algısının ilişkisini kurarak insan ve yerküre ile birlikte bu serimde kainatı da resmediyorum. Bu seride yer alan resimlerimde dualizm, kozmos, sonsuzluk, frekans, yansıma, an gibi kavramlar sembolik anlatımlarla işleniyor.